Aa, sabah olmuş. Günaydın Gürol. Ha? Gürol? Neredesin? Neredeyim ben be? Ne oluyor burada? Aa, burası ne? Ha? Aa, bu da ne böyle? Burada bir kız ölü bulunmuş. Aa, bu bir doktor. Aa, nasıl olur ya? Neredeyim ben? Kimse yok mu? Kimse sesimi duyuyor mu? Aa, kimse ses vermiyor. Aa, burada bir tane sandık buldum. Aa, bu da bir kitap. Ne yazıyor burada? Merhaba Gökçe. Bir hastalık sonucu bütün erkekler zombi olup bütün kızları öldürdü. Sen dünyada kalan son kızsın. Seni de dikkat et. Seni de yok etmesinler. Kendine iyi bak. Aa, bu nasıl olur? Bütün erkekler bütün kızları öldürmüş. Kimse yok mu? Sesimi duyan birisi yok mu? Kimse yok mu? Aa, kimse yok gerçekten. Aa, dünyadaki bütün kızlar ölmüş. Son kız gerçekten de ben miyim? Aa, bu nasıl olur? Kimse yok mu?
Gökçe abla!
Kimse yok mu? Ha?
Gökçe abla!
Tombiş? Ha?
Yardım et!
Tombiş tamam geldim geldim. Aa, Tombiş iyisin. Aa, sana bir şey oldu diye çok korktum.
Sonra yanı Gökçe abla söyledi. Çok korktum.
Tombiş neler oluyor bana birebir anlatman gerekiyor. Dünyadaki bütün kızlar olmuş, erkekler zombiye dönüşmüş, bu doğru mu?
Evet. Gökçe abla aradan bir hafta geçti biliyor musun? Sen bir haftadır uyutuluyorsun.
Bir hafta mı?
Evet. Seni buraya getirdiler. Ben uyuyordum. Sonra bir anda evimizi bastılar. Doktorlar bizi acil buraya getirdi. Beni de buraya çıktılar Gökçe abla.
Olamaz Tombiş, bu nasıl olur? Peki ya Gürol? Gürol nerede Tombiş? Gürol'u bulmamız gerekiyor.
Bilmiyorum Gökçe abla, en son o evdeydi. Bunu çıkartamadılar.
Aa, tamam tamam.
Ona engel oldular. Erkeklerin hepsi zombi. Kız görürse öldürüyorlar. Vallahi dikkat et. Benden sana söylemesi.
Peki şu kız polis var ya, adı Merve'ydi galiba. Onun yanına mı gitsek? Onun burada olması gerekiyor.
O seni getirdi. O seni getirdi. O seni getirdi Gökçe abla buraya.
Ah tamam.
Belki oradadır. Git bak bakayım.
Evet şöyle bakayım bakalım. Aa, kız polis. Kız polis nerede ölmüş? Ne yapacağız?
Ana! Kız polis ölmüş.
Hepsini öldürmemiz gerekiyor. Götü zombilerin hepsini Tombiş. Ne yapacağız böyle? Bütün kız polisler ölmüş.
Aa Gökçe abla gel. Silah var burada, silah.
Ha? Aa tamam, silahlar var burada. Tombiş sen de al silahları bakalım. Bu silahlar bizim işimize yarayacak. Şöyle şunları da alalım. Aa evet burada da var. Tombiş bütün silahları alman gerekiyor. Aa burada da kılıç var, tamam mı? Şöyle ben hemen şunları da şöyle alalım bakalım. Bir tane kılıcı da sana veriyorum.
Gökçe abla burada da zırh giy.
Al bakalım.
Gökçe abla gel bak, burada da zırh var. Zırh alabilirsin kendin, giyebilirsin.
Aa tamam, ben bu zırhları giyeyim, aynen en iyisi. Şöyle alalım bakalım, şöyle şunu şöyle giyeyim. Aa tamam, bunu da böyle giydim. Sanırım bu zırhlar beni korur. Aa tamam, hadi bakalım artık çıkalım. Ama Tombiş dikkatli çıkmamız gerekiyor. Benim Gürol'u kurtarmam lazım. Umarım Gürol'a da zarar vermemişlerdir. Ya.
Bir dakika, bir dakika.
Aa, ne yapıyorsun ya? Ya Tombiş ne yapıyorsun? Sırası mı şimdi?
Ya dur ya, uçurdum ya.
Ay ay.
Of, kakam yapıyorum.
Of, iyi tamam Tombiş, yap ne yapıyorsan. Kimse yok mu?
Bekle geliyorum.
Sesimi duyan hiçbir kız yok mu? Aa, kimse yok, kimse yok. Aa, tamam yukarı çıkacağız şimdi. Ama dikkatli olalım. Ya karşımıza zombi erkek gelirse?
Dikkat dikkat dikkat.
Ha?
Şu anda sığınaktan ayrılmaktasınız. Dikkatli olun. Dikkat, dikkat, dikkat.
Aa, sığınaktan ayrılıyoruz, bize ses veriyorlar. Tombiş benim ne olursa olsun yukarı çıkıp Tombiş'i kurtarmam lazım Gürol'u. Ya Gürol da zombiye dönüştüyse? Aa, şöyle çıkalım. Oh, burada erkekler var. Olamaz Tombiş, vur şunların hepsini.
Hayır olamaz. Kız var, kız var, yakalayın, kız var, kız var.
Al bakalım sana. Al bakalım Tombiş, öldür hepsini.
Una!
Olamaz, hepsi zombiye dönüşmüş.
Gökçe abla!
Ah, tamam yardım ediyorum sana.
Yardım et!
Al bakalım dedim. Uzak durun Tombiş'ten. Al dedim, sen de al şöyle. Al bakalım.
Al bakayım şöyle al bakayım.
Oh, tamamdır. Tombiş hepsini öldürdük.
Gökçe abla sakla sakla gitsin, sakla sakla.
Aa, şurada bir tane daha var. Aa, şöyle şunu da öldüreyim, şunu da öldüreyim.
Gökçe abla bu yana gel gel Gökçe abla.
Hah.
Şey gitmemiz lazım. Ahmet komiserin ofisine, belki Ahmet abi oradadır.
Evet olamaz.
Haydi.
Tamam tamam, merak etme. Seni de öldüreceğim. Al dedim sana, al dedim sana.
Yardım et.
Oh tamam Tombiş. Hadi şimdi gizli bir şekilde Ahmet komiserin oraya gidelim. Kız polis belki orada yaşıyordur. Başka kız polisler vardır.
Gökçe abla dur.
Ha.
Dikkatli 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 gideceğiz, tamam mı?
Tamam Tombiş, tamam, sen hiç merak etme. Şuradan yavaşça gidelim. Olamaz, başımıza daha neler gelecek. Of of of. Neyse hadi hemen hızlıca şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar sizler de bize destek olmak için lütfen videonun altına bolca kızlar da yaşamalı yazsın. Ha, şöyle kapattım. Ha, bakayım. Aa, burada kimse yok Tombiş. Şimdi ne yapacağız?
Aa, yardım edin. Sesimi duyan var mı?
Bu ses de ne böyle ya? Ah.
Yardım edin. Aa, her tarafım çok acıyor.
Aa, iyi misin? İyi misin Ahmet komiser? İyi misin? Bir şeyin var mı?
Ahmet komiser değil Gökçe abla bu, onun yardımcısı.
Aa, yardımcısı tamam. Nasılsınız?
Aa, aa, Gökçe sen nasıl yaşıyorsun?
Bir şeyiniz var mı? Size pansuman yapayım. Aa, bilmiyorum.
Sen nasıl yaşıyorsun?
Kendimi sığınakta buldum. Bütün kız polisler ölmüş. Bütün kızlar ölmüş. Ne oluyor?
Hayır, olamaz.
Anlatın bana.
Ah, şu doktorlar, deli doktor bir virüs üretecekti. Bir ilaç yapacaktı. İnsanın hastalığına iyi gelen bir şey. Ama ilaç ters teptiği için maalesef ki ters teptiği için bütün erkekler zombi oldu. Ve bütün kızları öldürmeye başladı. Ben de onlara katılmak istemedim. Ve sonra onlar da beni öldürmek istedi. Ağır yaralıyım. Ahmet komiseri öldürdüler maalesef ki.
Oh.
Ah.
Olamaz. Ahmet komiser öldü mü? Tamam, ben size nasıl yardımcı olabilirim? Yaralısınız. Tamam, merak etmeyin. Ben bu şehri kurtaracağım. Söz veriyorum. Sonra da gelip size yardım edeceğim. Sakın merak etmeyin.
Mehmet abi peki şey diyeceğim sana. Şey nerede? Bir dakika. Göğe amca nerede? Göğe amca nerede?
En sonunu evde tıktılar onu. O da katılmak istemedi onlara. Ay.
Aa, tamam.
Ah.
Aa, tamam, merak etme, tamam mı? Sen sakın...
Ah.
Aa, iyi misiniz? Ses verin ne olursunuz. Olamaz, hayatını kaybetti Tombiş.
Bu ne?
İnanmıyorum.
Gökçe abla Göğe amca nerede olduğunu söyleyecekti.
<laughs>
En son öldü gitti.
Evet, söyleyemeden hayatını kaybetti. Tombiş, şehri kurtarmamız gerekiyor. Çabuk buraya gel. Gürol'un hayatını kurtaracağım ve her şeyi düzelteceğim, tamam mı?
Gökçe abla ya Göğe amca ölmemiş de değil mi?
Tombiş hayır, ölmemiştir, tamam mı? Lütfen ağzını doğru aç. Hadi bak gel bakalım. Aa, olamaz, burada tekrardan erkekler var. Alın bakalım size, alın dedim size.
Saldırın, saldırın.
Al dedim sana.
Saldırın hadi bakalım, saldırın. Öldürün şunları, öldürün.
Al bakalım. Alın, hepinize gününü göstereceğim. Al dedim sana. Aa, olamaz, tamam Tombiş, sana yardım ediyorum. Al bakalım şöyle.
Öldürün şu Tombiş'i, öldürün.
Al bakalım.
Öldürün şunu.
Ya hiçbir şey yapamayacaksınız.
Ana!
Rahat bırakın Tombiş'i.
Gökçe abla yardım et!
Al bakalım.
Yardım et!
Aa, bu şehri size bırakmayacağım, tamam mı? Aa, tamam Tombiş.
Gökçe abla çok kişi var. Evin orada çok kişi var. Şu aradan bak. Şurada bak, görüyor musun?
Tombiş gel, gözükme gözükme, gel buraya.
Geldim. Geldim.
Aa, şuradan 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 şöyle bakayım. Olamaz, gerçekten de çok kalabalıklar. Şunlara bak. Aa, alın dedim size. Alın, size gününü göstereceğim. Al bakalım, sen de al bakalım. Olamaz, bütün şehri erkekler sarmış.
Gelin buraya. Gelin buraya.
Olamaz. Alın bakalım. Alın dedim, siz de alın, gününüzü görün. Aa, tamam, bunlar da bitti. Sesimi duyan hiçbir kız yok mu? Sesimi kimse duymuyor mu? Aa, Tombiş buraya gel. Burada bir ATV buldum. Gel bakalım. Bin, umarım şarjı vardır.
Yardım edin.
Ha, ne oluyor?
Yardım edin.
Bu ses nereden geliyor?
<coughs>
Ah, doktor, doktor iyi misin? Doktor iyi misin? Kalk ne olursun.
Senin burada ne işin var Gökçe?
Şehri kurtarmaya çalışıyorum doktor.
Sığınağa dön. Hadi sığınağa dön, sığınağa kurtaramazsın.
Sığınağa dönemem. Hayır, sığınağa dönemem. Şehri kurtarmam gerekiyor. Kimseyi böyle bırakamam.
Git. Sığınağa dön. Sığınağa dön hadi.
Hayır, sana yardım edebilirim.
Hızlı git sığınağa.
Gitme ne olursun.
Hayır doktor burada, yakalayın şunu, yakalayın.
Oh. Olamaz, doktoru rahat bırakın. Ah.
Hayır, öldürmeyin.
Öldürün şunu, öldürün. Geber, al bakalım.
Olamaz, doktor öldü. Ah.
Doktor öldü. Doktor öldü Gökçe abla.
Tamam. ATV'ye binip hemen geliyorum. Şimdi burayı, şehri kurtaracağım. Arkadan dolanmam gerekiyor arkadaşlar. Herkes çok yaralı durumda. Katılmak istemeyen herkesi öldürüyorlar. Tamamdır. Şimdi şuradan da dönüyorum.
Tombiş yakaladık beyler. Tamamdır. Tombiş yakalandı.
Ah, olamaz, Tombiş'i yakaladılar.
Gökçe abla silah mermisi bitti. Yakala yakala beni, yardım et.
Al bakalım dedim, Tombiş'i rahat bırakın. Alın dedim, siz de alın.
Hayır olamaz kız, yakalayın şu kızı, yakalayın.
Ah, alın bakalım dedim size. Alın dedim. Sen de al, sen de al şöyle. Ah, tamam, bunlar da bitti. Aa, alın bakalım. Evimden uzak durun, duydunuz mu? Evimden uzak durun. Al bakalım dedim sana, al bakalım.
Öldürün şunu, öldürün.
Ah, al sen de al, sen de al.
Öldürün şunu.
Olamaz, al dedim sana.
Gökçe abla.
Ah, tamam.
Öldü. İçeri bile onu bile camdan bakarım.
Evet, camdan bakalım Tombiş, sakın kapıyı açma. Olamaz, içeride bir sürü insan var. Tombiş gel buraya. Arka bahçeden girip onları enseleyeceğiz şimdi, tamam mı? Duydun mu?
Gökçe abla ama dikkatli olmamız lazım. Yoksa onlar bizi öldürür biliyorsun.
Tamam Tombiş, biliyorum, dikkatli olacağım. Şimdi şuradan geçelim ha. Kapıyı da açık bırakmışlar zaten. Hadi gel bakalım. Şimdi şuradan da şöyle geçelim. Aa, şuraya bakalım şöyle. Aa, buradan bakayım şöyle. Aa, olamaz.
Gökçe abla kaç kişi var içeride?
Çok fazla gözüküyor Tombiş. Ah, beni görecekler. Dur bakalım şurada. Şimdi Tombiş, planlı hareket edeceğiz. Benim elimde silah var. Sen benim arkamda dur. Sana zarar gelmesini istemiyorum, tamam mı?
İyi tamam da Gökçe abla dikkatli ol ama.
Alın bakalım. Çıkın dedim evimden, tamam mı? Alın dedim.
Sen nereden geldin? Gel buraya.
Gel buraya bakayım, sen nereden geldin?
Olamaz, olamaz.
Gel lan buraya.
Çok kişiler.
<laughs> Çok güzel kız, gel bakalım buraya sen.
Olamaz, yardım edin. Ah, al bakalım. Uzak durun dedim benden.
Aa!
Ah, siz de alın, tamam mı? Ah.
Aaaa, Gökçe abla vuruyor bana bu.
Tamam tamam, al bakalım, al bakalım.
Ulan git.
Al dedim, sen de gününü Gör. Al bakalım sana, alın dedim. Hepiniz uzak durun bizden.
Ne bileyim Gökçe?
Çıkın gidin evimden.
Hadi bakalım o suyu kardeşim.
Oh. Oh, tamamdır Tombiş, tamam. Hepsi bitti. Ya, Tombiş.
Gökçe amca neredesin?
Osuruk saldırısı ne Allah aşkına? Aa, Gürol, Gürol neredesin? Gürol sesimi duyuyor musun? Gürol, aa olamaz, burada bir tane daha erkek var.
Ha, Gökçe! Gökçe!
Al dedim sana. Ah, Gürol, Gürol.
Gökçe! Buradayım.
Ah, tamam açıyorum kapıyı.
Ha, burada mısın? Aşkım kurtar beni. Öleceğim diye çok korktum Gökçe. İyisin değil mi?
Hayır yaşıyorum, hayattayım, tamam mı? Gürol anahtar nerede biliyor musun?
Böyle kurtaracağız seni.
Aa, Tombiş de. Bilmiyorum Gökçe'nin buraya attılar. Bir haftadır yemek, su hiçbir şey vermiyorlar. Tuvalet suyu içiyorum burada.
Tamam Gürol sakin ol. Şimdi anahtarı bulacağım. Anahtar muhakkak evde bir yerde olmalıdır, tamam mı? Şimdi bu odanın içini tavaf edeceğim. Nerede acaba? Aa, buraya koymamışlar. Yok, balıkların içinde de değil, burada da değil. Ya en iyisi mutfağa bakayım ben. Mutfak çok kalabalıktı. Kesin orada bir yere koymuşlardır. Şöyle şuraya bakalım. Oturma odasında yok Tombiş. Ya burada da yok. Şöyle şuralara bakalım.
Nerede o zaman bu Gökçe abla ya, nerede?
Bilmiyorum Tombiş, anahtar nerede olmalı? Gürol'u kurtarmamız lazım. İşte burada bir sandık var. Aa, bu Gürol'la bizim biriktirdiğimiz paralar. Hayır burada da yok. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Tamam tekrardan şimdi buraya da bakayım. Oo, hayır burada da gözükmüyor. Şimdi ne yapacağım ben? Tekrardan odaya bakayım ben. Gürol iyi misin? Sesim geliyor mu?
Gökçe abla, Gökçe amca duymuyor galiba. Gökçe amca.
Gürol, Gürol.
Ah, ah Gökçe.
Olamaz, bayıldı galiba. Aa, Gürol.
Artık çıkmak istiyorum buradan.
Tamam Gürol, ne olursun biraz daha sık dişini, bulacağım anahtarı. Aa, tamam şuradaki şuralara bakayım. Aa, burada bir sandık var. <gasps> Tamam anahtarı buldum, yaşasın. Aa, tamam Gürol kurtaracağım seni. Tombiş ne yapıyorsun sen burada, niye uyuyorsun?
Gökçe abla, ne oldu?
Tombiş kalk dedim sana, kalk, uyku vakti mi şimdi?
Tamam. Tamam tamam, hadi açalım, hadi kurtarayım Gökçe amcayı.
Ah, Gürol, Gürol iyi misin? Gürol kalk ne olursun. Gürol ses ver.
Ah, ah Gökçe. Aşkım sen misin? Sarılmak istiyorum sana.
Evet benim. Tamam Gürol buradayım, merak etme, kurtaracağım seni. Aa, Tombiş ya, Tombiş ya, Allah Allah, çekil dedim şuradan, kaçmamız lazım buradan. Hala çok sayıları çok yüksek Gürol. Şehre saldırabilirler.
Tamam.
Hadi birazcık daha dayan, tut elimi şöyle çıkalım şuradan.
Hadi gidelim.
Hadi gel bakalım.
Peki araba var mı?
Araba buralarda bir yerlerde mutlaka olacaktır. Şehirde şu an bizden başka zaten kimse yok. Hey, sesimi duyan kızlar var mı? Sesimi duyan kızlar var mı?
Gökçe nisi bağırma. Gökçe nisi bağırma sen. Çünkü erkekler gelebilir, öldürebilir bizi.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Araba bulalım hadi.
Hadi araba bulalım o zaman. Aa, şurada bir tane araba var Gürol. Tamamdır. Hadi gelin bakalım.
Ama benzini var mı?
Aa, bilmiyorum. Umarım vardır. Şöyle gideyim de bir deneyeyim bakalım. Şöyle. Aa, tamamdır. Hadi arabaya binin. Buradan kaçmamız gerekiyor.
Tamam. Şurada arkadaki benzinlikten benzin alabiliriz.
Gökçe abla ben de iki tane elma kaptım geldim. Evde bak elma var, çok güzel, taze taze, hadi girelim.
Ya Tombiş, Tombiş ya. Koş dedim sana. Benzinliğe gitmemiz lazım.
Bekle.
Benzinliğe gitmemiz lazım. Şuradan şöyle gidelim.
Hadi git git, şu.
Tamam sürüyorum işte. Benzinlikten benzini doldurmam lazım şöyle. Hızlıca gidelim. Ha tamam işte geldik. Şimdi buradan benzini hızlıca doldurayım. Sonra da yolumuza devam edelim.
Oradan değil Gökçe, burada depo gel.
Ha, Tamamdır bakalım, şuradan şöyle güzelce doldurayım. Çekil bakalım Gürol sen. Tamamdır bakalım, şimdi buradan şöyle alalım şunu şöyle. Şuradan aldım. Tamamdır, şunu doldurayım güzelce. Gürol sen iyisin değil mi? Sende bir şey yok daha fazla.
Yemeğim. Hadi hadi doldur doldur. Arabayı ben süreceğim Gökçe.
Tamam.
Yolu biliyorum nereden gideceğimizi. Bin hadi bakalım.
Tamam hadi bakalım, binin hep beraber.
Bindim bindim, hadi gidelim.
Hadi şimdi bu şehrin dışına doğru gideceğiz.
Gürol şehrin çıkışına git. Aynen, şehrin çıkışında bize yardım edecek muhakkak birileri vardır. Şöyle hızlıca sür bakalım. Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ne olursunuz bize destek olmak için bu videoya bolca like atın.
Çıkışa gidiyoruz Gökçe.
Tamamdır bakalım. Hadi arkadaşlar, şu anda ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım canım ailem. Sizleri çok sevdiğimi sakın unutmayın, olur mu? Videolara da tıklamayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.